Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yılbaşıydı. Daha gelmedi ama biraz hayırlı. Biraz gününe.
Bizim evimize kar yağdı.
Evet tabii. Şöyle yani.
Göksen'in buraya ay yıldız yaptı. Buraya yılbaşı ağacı yaptı.
Bakın bakın.
Noel Baba yaptı. Bu, burayı böyle boyadı. Ne yapıyorsun?
İnsan yapıyorum. Adı da Abdülcabbar Mahmut.
Hı hı.
Nasıl oluyor? Bu da boynu.
Çok sivri bir çenesi var. Burnu. <laughs> Ağzı da var mı?
Evet.
Evet. Bu da Göksen'in.
Ortadan da bir çizgi at.
Ellerin haline bak.
Bunları bununla yaptım. Bakın.
Ben başladım.
Küçük ağacımızı oraya koyduk.
Sizi yap.
Oo, bize yapma.
Olmuyor ki zaten.
Bitirdin. Artık yılbaşında çekeriz gene. Bakın burada da ne var? Göksen'in.
Göksel'in mi?
Göksen'in
<laughs> Göksel'in.
araba yaptı, ev yaptı, para yaptı.
Dur. Biraz şuradan alayım.
Buralara kar yağdırdı.
Bin dolar yaptım.
Bin dolar az be. Bin dolar dediğin nedir aşkım?
Kaç?
Bir milyon dolar verdim.
Küçücük para, küçücük.
Hayır, olan yüz bin dolardı.
Yüz bin de az, bir milyon daha iyi.
Anne ya.
İlk bir milyon yapacağım demiştin.
Şu sandalyeyi şu, şu sandalyeyi şuraya, şuraya götürün.
Bu, bu neydi bakalım? Ah, o sandalyeler. Bakın sandalyenin hali.
Sandalye beyaz bir sandalye.
Evet.
<laughs> Şuradan alayım şu.
Aa, niye öyle yaptı?
Dur.
Gitti paralar.
Oralara gitti. Tum tum sahuru da sileyim.
Oo, niye onu da sildin?
Çünkü ben <laughs> elime hep kar topluyorum.
Bakayım şöyle.
Kar, ol, kar olursa yerde böyle toplayacağım.
Evet.
Bakın elim, elim.
Evet, gördük elini. Toparlamışsın bir sürü. Onu yüzüne mi yapacaksın?
Sakın sakın. Bak vallahi ben
Hayır, yüzüme değil. Şey cama yapacağım. Yüzüme neden yapayım?
derim o kadar çocuk alerji oldu. Hastaneye.
<laughs> Ezil ezil ezil.
Uuu.
Şu anda
Hep kar yağmış sana.
evet ama benim elimde şu an slime var.
Evet. Ne?
Slime var.
Şöyle kafanı bir düzelteyim de.
Beyaz bir slime var elimde.
Beyaz. Ay şu üstüne bak.
Kar slime.
Lay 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 lay. Güzel hisler mi bunlar?
Evet.
Sevdiğine göre, yaptığına göre güzeldir. Kötü bir şey yapar mısın? Yapmaz. Bilinçli çocuklar kötü şeyler yapmazlar.
<laughs>
Şimdi ben bir bakayım oraya, ben bir bak. Bak bunu yapmıyoruz. Oo, nasıl kayıyor?
Nasıl kayıyor?
Oo, kaydırak gibi.
<laughs> Bakın şimdi ne yapıyorum. Bu size gelsin.
Jingle bells. Hmm, size kalp gönderdi. Hem de iç içe geçmiş. İki kalp. Üçüncü de geliyor galiba. Kaç tane abonesi varsa hepsine bir kalp gönderiyor.
Ve evet. üç üç yüz kaç kaç?
üç yüz on beş galiba.
Ha.
Çoğaltalım mı?
Evet, üç yüz. üç yüz on beş.
Lay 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 lay. üç yüz on beş.
Ah. Bu da size gelsin. Zafer kutlaması.
Onu ne yapalım? sıfır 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 sıfır. Değil mi? Ay bana bir şey mi oldu? İnanmıyorum.
Şimdi buraya da
Üzerim kirlendi.
arkadaşlar benim hayalim şu anda şu. on bin. Hadi on bin abone olalım.
Olalım.
Olalım on bin abone. <laughs> Olalım on bin. <laughs> Allah düştüm. <laughs> Ay elim ıslandı.
Hmm.
Elime bakın. <laughs> Elime kar yağdı. Dur.
Yapışık kar.
Kafam sile, ay kafam kaşıyorsun.
Tabii. Şurayı mı?
Aha. Oh yeter. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Arkadaşlar yeni eldivenim nasıl?
Bembeyaz. Eyvah eyvah, bizim peçete de bitiyor sürekli. Aa, no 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 no.
Anne gözüm kaşındı.
Bak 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 bak, gözünde bir şey var. Kapat gözünü. Kapat. Heh.
Dur anne.
Kaşındı mı?
Dur hayır.
Burası mı?
Anne kirpiğimi çeker misin? <laughs>
<laughs> Tamam, çektim.
Arkadaşlar bu onu.
Çektim. O ne?
Bunu olalım lütfen arkadaşlar. Bunu almamız için abone, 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 abone.
O zaman bekliyoruz.
Hayır, video bitmeyecek. Bu, bu, hayır.
Ve
Bundan sonra da şunu isteyeceğim. Bunu olursak bir milyon. Bir milyon. Onda olan ama on binden sonra olur.
hmm. Evet.
Üstüm birazcık kara oldu. Ne oluyor?
Caddede trafik sıkıştı galiba.
Evet bakın. <laughs> Şimdi şuradan bir alayım şöyle. Şöyle bir alayım. Şuradan.
Evet, daha sonra yine buraları süsleyeceğiz.
Hayır. Hayır.
Süsledikten sonra size de göster.
Hayır.
Hatta beraber süsleyelim o zaman.
Aa,
Değil mi? En baştan başlayalım, beraber süsleyelim.
çok güzel bir etkinlik.
Ama o zaman yeni yıla oh. <laughs> yeni yıla yakın olacak. Evet, hepinizi çok seviyoruz.
Hayır. Kapatma. Kapatırsan beni sevmiyorsun. O zaman kapatmıyorum.
O zaman ne yapıyoruz?
Kapatmıyoruz. O zaman
Woohoo!